Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz Sen Çal Kapımı dizisinin sekizinci bölümünden. Gördüğünüz gibi sekizinci bölümden muhteşem kareleri sizler için paylaşmaktayım. sekizinci bölümde neler olacak? Herkes sabırsızlıkla Sen Çal Kapımı dizisinin sekizinci bölümünü beklemekte. Evet arkadaşlar, videoma geçmeden önce kanalıma ücretsiz olarak abone olmayı ve en güzel videolardan ilk önce siz haberdar olmak istiyorsanız bildirim butonuna dokunmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi ise geçelim videomuza. sekizinci bölümde neler olacak? Gördüğünüz gibi büyük bir kıskançlık krizi yaşanacak. Eda Serkan'ı çok kıskanacak ve bunun sayesinde ise Eda artık yüzüğünü atmak isteyecektir. Nişan bozulacak mı arkadaşlar? Acaba bu sahte nişan bozulacak mı? Herkes çok merak ediyor. Eda Serkan'ın e, yüzüğünü çıkartmak isteyince Serkan buna izin vermeyecektir. Ve böylelikle artık Serkan Eda'ya karşı olan aşkını itiraf edecektir. Ve böylelikle büyük bir aşkın ilk adımı atılır ve Eda ve Serkan arasında büyük bir aşk yaşanacak. Artık Selin bu olaylara hiç türlü, hiçbir türlü müdahale edebilmeyecektir. Eda ve Serkan arasında olan büyük bir bağ yaranacak ve birbirine sıkı sıkı sarılarak birbirlerini sevdiklerini söyleyecekler. Evet arkadaşlar, sizler için bomba bir sahne gelecek. Herkesin merak ettiği ve sabırsızlıkla beklediği o sahne artık gerçek olacak. Ve dizimizde olan Selin artık Eda ve Serkan'a hiçbir şey yapabilmeyecek ve yalanları dolanları artık Eda tarafından ortaya çıkacaktır. Sizlere iyi seyirler arkadaşlar.